Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz bu tatlış minyoş kedileri bu oyunu oynayacağız. Yani bunlardan parkur geçeceğiz. Yanımda en sevdiğim arkadaşım Leyla. Bakar mısınız? Benim aynısını yapmış, neyse. Neyse arkadaşlar, hadi ama videomuza başlamadan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen like like. Like. Hadi başlasın. Evet arkadaşlar, hadi. Leyla hadi gel. <clears throat> Gidelim. Bakar mısınız şuna? <clears throat> Leyla hadi gel. Arkadaşlar kim birinciye giderse o kazanıyor. Hadi Leyla hadi gel. Allah. Hadi hadi hadi. <laughs> Kim birinci giderse o kazanıyor arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Leyla gidemedi, kaldı. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Ready? Ah, Leyla. O seni bile ölüyordum az kalsın. Allah Allah, ne yapıyorsunuz ha? Arkadaşlar evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi gidelim. Aslında değil arkadaşlar. Allah. Ben başa döndüm. Neden? Ben gittim ya. <laughs> Ah! Hile kullanacağım arkadaşlar. Hile. Söyledim ama hilesiz yapacağız. Ama ben hile. Geliyorum. Hileli kız. Hileli. Hile yapacağım arkadaşlar ya. Ne yapayım? Yetemedim. Gittim kaldım şurada. Mal gibi kaldım. Leyla acaba nerede? Kalmış ya. <laughs> Böyle. Leyla beni sattı. Allah senin gibi versin kardeş. Orada öldüm ya. Allah. Allah.
Neyse. Gideceğiz. Oh. Oh. Leyla orada mı? Lan Leyla'ya bak. Kız hile kullanıyor. Ama hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben. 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 Hadi. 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 Gidiyorum. Hadi tavşancıklar, tavşancıklar. Çok tatlı. Kediler çok tatlı ya. Kedi sever misiniz arkadaşlar? En sevdiğiniz hayvan. Benimki kediyle köpek. Çok severim. Hadi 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 hadi. Leyla bana çok sev. Hadi. Aa! Hadi. Hadi. Oley! İkimiz de. İkimiz. Kazandık arkadaşlar, ikimiz. Aha! İkimiz kazandık. Hadi ben de. Salıncak hiç çalışmıyormuş. Çalışmıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Allah, ne oldu ya? Gideceğim şöyle içime gireyim. Allah, o ne oluyor lan? Allah! Düştüm yere. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Oho. Hadi. Gittik. Aha. Allah. Ne oluyor be? Allah kafam. Kafam kaldı ya. Allah takıldım. Allah.
Arkadaşlar video arkadaşlar çok güzel oldu ya. Çok güzel oyun be. Arkadaşlar çok güzel oyun. Oyun, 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 oyun. Çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Uçuyoruz, havalarda uçuyoruz. Huh. Leo'yla birlikte uçuyoruz. Bak takılmıştım ya. Orada anlamadım. Neyse. Uhu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.